Sayın Divan, değerli milletvekilleri, her şeyden önce bir insanı yaşatabilmek için bu kürsüden merhamet dilemek durumunda bırakan rejim hukuk rejimi değildir, hukuk devleti değildir. Onu üstüne basa basa vurgulamak istiyorum. Ve hiç mi ders almaz şu insanoğlu? Gazi Serdar Öztürk'ün uykuda kalp krizi riski vardı. Uyku apnesi ölümcüldü. O halde 4 yıl 9 ay tahliye edilmedi. Kıbrıs kahramanımız Muzaffer Tekin 4. evre pankreas kanseriydi. Profesör Doktor Fatih Hilmioğlu sirozdu. Kardeşi her gün feryat etti ölüyor diye. Profesör Doktor Mehmet Haberal onurumuz 21 ay yoğun, yoğun bakımda kaldı tutuklu olarak. Eski Jandarma Genel Komutanı Şener Eruygur beyin kanaması geçirdi, koğuş merdivenlerinden düştü, hafızasını, motor becerilerini kaybetti. Emekli Tuğgeneral Levent Ersöz'ün uyku apnesi, kanseri, hastane enfeksiyonu vardı. Tutukluluğu boyunca tam 31 ameliyat oldu. Kuddusi Okkır'ı söylemiyorum bile, akciğer kanseri beyne, kemiklere metastaz yapmıştı. Ayakta duramıyordu, ağızdan beslenemiyordu. Hiçbiri tahliye edilmedi. Emekli Orgeneral Ergin Saygun dörtlü bypassı vardı. 2 ameliyat olan kalp kapakları cezaevi ortamında mikrop kapmıştı. Buraya kadarıyla ilgilenmeyenlere, özellikle bu sıralardakilere söylüyorum. Bundan sonrasını can kulağıyla dinlemelerini tavsiye ederim. Tolga Saygun cezaevinden getirildiği hastanede can çekişen babasını beklerken demişti ki, babamı bu hale getirenler günü geldiğinde kendileri gibi hakimler tarafından yargılansınlar, yargılandılar. Size herkesin bildiği bir sır vereyim. O gün Madımak canilerini sağlık nedeniyle affederken bu insanları cezaevlerinde öldürmeye azmedenler nasıl yargılandılarsa bugün domuz bağcılar, bebek katilleri, Hizbullahçılar, PKK'lılar, FETÖ'cüler sağlık gerekçesiyle affedilirken lenf kanseri geçmişi olan, cezaevinde kemik iliği biyopsisi, anjiyo, boynundaki kitleden ameliyat olan, kilo kaybı durdurulamayan Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık'ı, bakın hukuk değil, hukuk da değil, işkencedir. Çalık'ı o halde İstanbul'dan cezaevine İzmir'e göndermek işkencedir. Çalık'ı yoğun bakımdan cezaevine göndermek işkencedir. İzmir'den İstanbul'a ellerini kelepçeleyerek suçu sabit olmayan hasta bir insanı, sanırsınız Hannibal Lecter, bir demir maskesi eksik, o halde bu muameleyle karayoluyla İstanbul'a yeniden yollamak işkencedir ve işkencecilerin akıbeti bellidir. Kendilerinden öncekiler gibi onlar da yargılanacaklardır. Ama Çalık mezara tahliye olduktan sonra kime ne fayda?
Buyurun tamamlayın.
O yüzden değerli milletvekilleri sorun kendinize, bu insanlık dışı muameleyi hak edecek ne yapmış olabilir Çalık? En ağır insanlık suçlarını işleyenler incinmesin diye girişilen hokkabazlıklar ortadayken üstelik de. Murat Çalık daha kötü ne yapmış olabilir el üstünde tutulan katillerden? Yargısız infaz diyorlar değil, infazın da bir hukuku vardır çünkü. İnsan onurunu temel alır. Bu işkencedir. Murat Çalık'a anayasada ihlal edilerek, uluslararası sözleşmelerde ihlal edilerek işkence yapılmaktadır. Taammüden cinayettir bu, suçtur, suç ortağı olmayın. Murat Çalık'ın evlatlarının ahının neresindesinizdir bilmiyorum ama benim duam vatandaşına düşman hukukunu uygulayan, uygulatan her kim ise aynıyla muamele görmeden gidemesin fani dünyadan. Amin diyorum, gerisi sizlerin tercihi.